Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün aynavat yemeği yaptım. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. Bir kase yoğurtum var. Birkaç diş sarımsakım var. Biraz tozum var. Önce sarımsakımı Bismillahirrahmanirrahim doğrayacağım. Tuz ekleyelim. Şimdi bu yeterli. Yumurta kırdım. Biraz tuz ekleyelim. Tencereme yağımı ekledim. Yumurtayı ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Yumurtamız pişsin. Yumurtamız pişti. Bismillahirrahmanirrahim.
Gerçek çok lezzetli oluyor. Rahmetli annem her zaman bize yapıyordu bunu. Allah rahmet eylesin. Herkesin anne babalarına, bizimki de inşallah. Yemeğimiz de hazır. Çok güzel oldu. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun. Görüşmek üzere.